Arkadaşlar merhaba, şu anda sezonun son dakikalarının içindeyiz. Yaklaşık 5 dakika kaldı sezonun bitmesine. Yeni uyandım, 1 saat falan oldu. Bir tane kupa maçı yapacağız. Kraliyet devi destem vardı. Tamam, bununla oynayalım. İkinci maç yetişirse onu da oynarız. Gece böyle güzel kupa kasarken 3300'e kadar çıkmıştım ama sonrasında biraz düştüm ve uyuyakaldım. Yani o anki uyku çok tatlıydı. Ben de yenik düştüm maalesef. Zaten bu sezonun da hemen bitmesini istiyorum. Hem meta çok kötü. Gerçi daha da kötüleşecek. Evrimli muhafız geldiği için ama neyse, hadi bakalım. Kıvılcım destesi olabilir. Şifa ruhuyla birlikte oynanıyor genelde. Ama sanırım köklü spam. Şu desteği neredeyse bu sezon bir veya iki defa oynamışımdır. İkisinde de cehennem ejderi olan desteler denk geldi. Ana kulemi açacağım. Rakip bize bayağı anti. Çünkü cehennem ejderini durdurabilecek bir kartım yok. Yani kuş yeterli değil maalesef. Tamam, şöyle kuş göndereceğim. <laughs> Elimizde tohumluk da yok. Her şey yatacak şimdi. Mecbur vurmasına izin vereceğiz. Oo, bir de balıkçı atmam lazım. Tek ataktan çok fazla saraldık. Böyle bir eşleşme yakalamamız cidden çok kötü oldu. Zaten sezonun son maçı belki de. Onda da birazcık şanssızız. Neyse, bir şekilde yakalayabilirim belki. Keşişin yeteneği çok önemli. O yetenekle birlikte koç binicisini durdurabilirim. Ama ilk önemli kart cehennem ejderi, onu indirmemiz lazım. Tamam, ona sadece varil göndereceğim. Bir şey atmazsa. Vurmaz herhalde. Tamam, güzel. Şöyle keşişle başlayalım. Artık ne var ne yok spamlayacağız oraya. Evet, sağlam geliyor. Balıkçım önemli. Yetenek de basacağım. Şöyle bastım. Tamam. Çok güzel. Durdu mu o? Durdu. Alev topu güzel. Değil aslında. Bir işe yaramadı bizim kartlar. Şöyle tutalım. Tamam, yine kuş çevireceğim. Benim çok fazla kart çevirmem lazım. Çünkü kraliyet devini atmak pek mümkün değil bu eşleşmede. En azından cehennem ejderini indirene kadar. Tamam, şöyle. Önden atması iyi oldu bir tık. Ama canını fulledi zaten. Tamam, şöyle. Hemen bir tane daha kuş.
Yetenek basarak burada büyülü okçu indirebilirim. Umarım indirebilmişizdir. Güzel. Şöyle bir ruh atalım. Alev topunu o ortalık yere attı bir de. Hemen girelim burada. Kraliyet deviyle. Ya cehennem ejderi evet kolay indirdi. Bir vuruş yapabildik. Ama hasarda yakalamışız neredeyse. Şöyle gel bakalım. Hızlı bir keşiş. Ya hayalete vuruyor bak. Şaka gibi büyülü okçu. Çok vurdu bir de. Keşişe vurmuş olsaydı harika olacaktı ama maalesef. Tamam şöyle. Büyülü okçudan korkmaya başladım. Kraliyet devini de evrimli ama atamıyorum şu anda. Biraz beklemeliyiz. Şöyle yetenek. Cehennem ejderi sal artık benim keşişi. İkinci bir ejder evet hemen dönmüş ya. Kraliyet devi attırmıyor bana. Son birkaç tane atak savunup artık atmam lazım. Yoksa cidden kaybedeceğiz. Tamam çek onu lütfen. Bir tane daha hayalet. Güzel. Cehennem ejderi bitmeden bir tane daha geliyor. Harika. Tamam. Hayalet göndereceğim şöyle. Bir tane daha kuş. Son bir keşiş. Orayı alevden koruyabilirim biraz ilerlerse. Tamam. Hadi. Hadi kraliyet devi. Çok güzel. Vur. Bir tane daha. Çek onu. Kazandık. Of harika maçtı. Sezonun sonuna yakışır bir maç oldu. Umarım bir maç daha gidebiliriz hemen. Yetişirse. Anti olmasına rağmen de güzel kazandık. Hadi hemen hızlıca bir maç daha yapalım. Bir dakika var sezonun bitmesine. Tam 12'de sıfırlanıyor. Rakibi verecek mi çok merak ediyorum. Evet oyun ekranı böyle oldu sanırım. Aynen sezon bitti. 266. olduk. Sıfırlandı maalesef. Rakibi de bulamadık. Yeni etkinlik gelmiş. Aa asil muhafızlar. Evrimli muhafız yani. Bu zaten bir önceki mücadele. Bunu oynayabiliriz aslında. Kafamda iki tane deste var bu muhafızlarla alakalı. Bakalım iş yapacak mı?
Evet, rakibimizi bulduk. Neşet. Türk bir arkadaş geldi şansımıza. Bu desteği zaten çoğunuz biliyordur diye tahmin ediyorum. Hemen muhafızla başlayalım biz de. En popüler muhafız destelerinden bir tanesi. Zaten tek tük var oyunda. Çok fazla kişi kullanmıyor. Yani çok fazla deste yok daha doğrusu. Bu ikinci maçım bu arada. Bir maç daha yaptım ama 5 dakika sürdü. Ve çok sıkıcı bir maçtı. O yüzden keseceğim muhtemelen. Bir maç daha yapmak istedim bu desteğiyle. Nedense gözüme pek güçlü gözükmedi. Tabii PES Royale alıp da kupada deneyince belki farklı düşünebilirim. Ama sanki şu anda abartılmış gibi düşünüyorum. Bakalım ilerleyen günlerde yanılmış mı olacağız? Evrimlisini döndürdüm bu arada ama hemen göndermeyeceğim. Şöyle bir kafes dikelim önce. Bu arada bu kartı açmak için PES Royale almayı düşünüyorsanız şunu unutmayın ki bir deste meta'ya giriyorsa antisi de hemen peşinden gelir. Yani muhafız destesinin örnek olarak bu desteği varsayalım. Antisi ne var? En basit cellatlı desteler, Viper destesi gibi hemen peşinden gelecektir bence. Yani direkt kart çok güçlü diye yüklenmemek lazım. Tavsiye benden, uygulaması sizden. Çünkü ben yan hesapta mesela artık Viper kullanabilirim. Eğer şövalye evrimini açabilirsem bir şekilde markete geldiğinde Viper oynanır bence. Aha bak mesela o koşu güzelmiş. Sanki arkasından köpek kovalıyor gibi. Onun harici çok da şey değil gibi. Minyon sürüsü de ikinci görüşüm. Bir önceki maçta da kullanmıştı rakibim. Yendim ama minyon sürüsü muhafızlara karşı güzelmiş mesela. Bunun artışını da görebiliriz. Benim istediğim umarım büyücünün falan da arttığını görürüz. Yani şöyle meta'ya bir girse büyücü, yetenek basacağım da. Evet, birazcık erken bastım. Her neyse. Şu an tehlikeli olur mu? Olabilir aslında. Şöyle muhafız gönderdim. O cadıyı varille almaya çalışalım. Hemen bir de alev topu oraya. Güzel defans. Sol taraftan muhafızlar gidiyor. Alır mı orayı? Yok, alamadı. Şöyle son bir kere daha evrimli muhafız çevirelim mi? Denemiş oluruz. Hemen gönderiyorum. Bakalım neler yapacaklar.
Yani çok da bir işe yaramıyor gibi sanki, baksanıza hemen öldü. Alev topuna bitirelim orayı. Dediğim gibi pek içime sinmedi kart. Bir deste daha var aklımda, onu da deneyelim. Evet, rakibimizi bulduk, Daniel. Destemde Çılgın Muhafız destesi. Çılgın Muhafızcı diye bir video çektiğimi hatırlıyorum sanki ama oynadığım deste bu muydu tam olarak hatırlamıyorum. Şimdi aklıma geldi. Sanki bu destede duvar yıkıcı da vardı. Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Her neyse, bu şekilde oynayalım. Zaten ilerleyen günlerde PES ile evrimi açarsam kupada bunu denerken videosunu yapabilirim. Güzel destelerin. Şöyle dart'ı göndereceğim. Sanırım klasik bir önceki oynadığımız deste. Alev topu da geldi. O makineyi şöyle tutmayı deneyeceğim. Kuleme vurmasın. Güzel. Bir de şöyle bir atak deneyelim. Biz vurmaya çalışalım. Hayalet biraz random kart eklemiş. O paket de var. Şu an evrimliği döndürdük bu arada. Bak, görüntüsü cidden çok hoş. Kartın görünüşü çok iyi. Ama dış görünüşe aldanmamak lazım. Asıl önemli olan içi. Bağlayamadım, çaktırmayın. Yetenek basacağım. Basmayabilir miydik? Basmayabilirdik sanki. Neyse. Şöyle bir dart atalım. Dart onları alırken hemen bir de fıçı göndereceğim. Sağ tarafı aldık sanırım. Küçük büyüsü yoksa. Aynen öyle. Şöyle güçlü madenciyle destekleyelim orayı. Bir de fıçı göndereceğim. Tam yetenek bastığım anda. Bastım. Oo, çok iyi. Evrimi nereye attı? Ve sol tarafı da aldık. Harika. Şimdi güzel bir defans yapmalıyız. Muhafızları göndereceğim burada. Şöyle atalım. Bir tanesinin kalkanı kırılsa da kendisi ölmese koştuğunu görsek. Bak hepsi öldü ama kalkanı... Aa, birinin kırılmış. Bak ne kadar güzel koşuyor. Sanki arkasından köpek sürüsü kovalıyor gibi. Çok iyiler. Hadi 3 taç. Alabilir miyiz? Bence alabiliriz.
Alev topu geldi. Şöyle fıçıyı atalım. Hala vuruyoruz. Kazandık. Güzel maçlardı. Bence bu iki deste de evrimli muhafızlarla birlikte çalışabilir. Ama şu an için kartı pek beğenmedim. Pratik yapa yapa belki fikrim değişebilir. Videomuzun da sonuna geldik. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.